Kripto para dünyasında yeni nesil blockchain platformları büyük ilgi görüyor ve THORChain de öne çıkan bu platformlardan biri. Yatırımcılar bu yenilikçi blok zincirlerini ve onların sunduğu fırsatları daha iyi anlamalı. Rune coin nedir sorusuna cevap vermeden önce THORChain'i anlamak oldukça önemli. Peki thorchain nedir? Önce buna bakalım. THORChain, kullanıcıların Bitcoin, Ethereum gibi farklı blockchain'lerde bulunan kripto paralarını birbirleriyle kolayca takas etmelerini sağlayan bir platformdur. Bu platform işlemleri hızlı ve güvenli bir şekilde yapmanıza olanak tanır. Böylece farklı blockchain'ler arasında varlık değişimi yaparken kendi varlıklarınızın tam kontrolünü elde tutabilirsiniz. Peki rune coin nedir? Rune coin, THORChain ağının native token'ıdır ve ağdaki birçok farklı işlevi destekleyen çok amaçlı bir tokendir. THORChain ağının sorunsuz bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Aynı zamanda Rune ağ yönetiminde validatör nodları için staking ve bonding işlemlerinde ve ticarette kullanılır. Proje iki bin on sekiz yılında kripto para kullanıcılarının merkezi borsalara bağımlı kalmadan varlık transferi yapabilmeleri için bir çözüm sunma amacıyla hayata geçirildi. Siz de rune coin alım satımı yapabilmek için CoinEx'i kullanabilirsiniz.
CoinEx, sizin borsanız.